Yakın zamana kadar yolda giderken telefonla konuşabileceğiniz aklınıza gelir miydi?
Görmüş olduğunuz bir mobil telefondur. Daha önceleri mobil telefon olarak bilinen telefonlar araçlarda kullanılmaktaydı. Teknoloji gelişmesinden dolayı bu boyut olarak daha küçülmüştür. Mobil telefon Türkiye'de halen yüz bin üzerinde aboneye sahiptir ve kaplama alanı olarak e, şehir merkezlerinin yüzde doksan beşi ve ana karayolları ve diğer karayolları da yüzde yetmiş beşinden fazlasını kaplamış bulunmaktadır.
Cazip indirimler, sürekli yapılan reklamlar, bazen de özenti son yıllarda cep telefonu sahiplerinin sayısını artırdı.
İşlevsel bir aygıt yani. Gerekli.
Aslında ihtiyaç olması lazımken bir çeşit statü unsuru olarak gösterilmeye çalışılıyor.
Kalabalığın içinde konuşma falan biraz e, hoş olmuyor gibime geliyor.
Artık lüks değil, zaruri ihtiyaç oldu.
Bir kere amfi dersinde çaldı. Ben iktisat öğrencisiyim. Matematik hocam <laughs> pis pis baktı bana falan işte. Öyle bir rezil ediyor ara sıra.
Adam uçağa biniyor, şeyi açık bırakıyor yani. Bunlar mahsurlu.
on dört yaşındaki çocuktan alın, altmış yaşındaki insana varacaya kadar cep telefonu var. Her yerde de olur olmaz yerde de kullanılıyor. Caminin içinde bile cep telefonu kullanılıyor.
Garsonluk yapıyorum ben. İşte asgari ücret alıyoruz. Yani eskiden hava atmak için ama şimdi ihtiyaç olduğu için her yerde kullanıyorum. <laughs> Şimdi istediğin her yerde konuşabiliyorsun, minibüste, yolda filan.
Cep telefonunuz olması için öyle zengin olmaya da gerek yok. Merak bu ya, bulup buluşturup bir şekilde sahip olmak zorundasınız. E ne duruyorsunuz? Artık siz de modaya uyun, cep telefonunuzu elinizden dilinizden bırakmayın. Ama cep telefonu sevginizi hiç değilse sinemaya, tiyatroya, toplantıya, arkadaş sohbetine, hele hele direksiyon başına taşımayın.